Herkese akşam yeni çok şükür bir o kadar konsept arkadaşlar. Şu an arkamda göreceğiniz ne haritasındayım derseniz göstermeyeceğim. Çünkü size şu an etrafımı göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada kim var? Crow var dostum, Crow. O Piper da buradaymış. O Leon da var arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz üzere Brawl Stars haritasındayım arkadaşlar. Baştan gördüğünüz üzere işte Brawl Stars. Bak bu Kitty. Kitty gel buraya dostum. Oha, Kitty'ye baksana, çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar bakın, bu Brawl Stars haritasındayım arkadaşlar. Brawl Stars Barry's Prison Run haritasındayım dostlarım. O yüzden arkadaşlar Brawl Stars haritasından kaçmayacak arkadaşlar. Video like atın, kanalıma bu tarz daha fazla Brawl Stars haritaları gelsin dostum. Oo, hadi dostum koş. Arkadaşlar bu Roblox'ta Brawl Stars haritasını oynayacağım arkadaşlar. Çok çılgın bir bok harika olduğunu düşünüyorum. Çünkü öyle duydum. Arkadaşlar bunu bana siz önerdiniz ve ben de sizlerin takdirinde bunu çekmeye karar verdim. Hadi dostum açıl. Oh. Bana arkadaşlar böyle kaçamayacağım harita vermeye devam edersiniz ben daha fazla. Oo, büyük kutu var lan. Oha büyük kutu. Oha büyük kutu var lan. O mega kutu var mı bir yerde? Mega kutu seni istiyorum dostum. Oo bak normal klasik kutu da varmış. Of be, bunlar eskiden çok vardı arkadaşlar. Çok iyiydi onlar ya. Oha mega kutu da var lan. Bakın mega kutumuz da var. İşte bir mega kutu buraya şimdi efsane açacağım arkadaşlar. Efsane çıkacak. Şu an video like atacaksın, ben de efsane çıkaracağım. Hop. Şakaydı. <laughs> Arkadaşlar video like at, o şaka değil. Hoppa. Peki neredeyim ben dostum? Arkadaşlar neredeyim baksanıza. Ha Kitty. Kitty gördüm arkadaşlar, Kitty gördüm. Kitty uzak dur dostum. Şu tuşa basmak zorundayım. Kitty git buradan. Kitty git. Oha geliyor peşime. Hayır hayır hayır, izin verme, yakalama. Lan hemen götürdü, enerjiyi alacağım. O yükü alayım. Ah be. Arkadaşlar Kit'ten kurtulmanın bir yolunu buldum arkadaşlar. Ortada bir tane yük var. O yükü alırsam eğer kurtulurum Kit'ten. Dur çalarsa onu kaybedeceğim. Hayır hayır peşime. Al şu yükü, yükü al. Al lan yükü. Ay yükü alamıyorum. Tam tüh lan, keşke yükü alsak güçlenirdim. Hayır dostum. Kitty hayır. Hayır dostum, uzak dur benden. Benden uzak dur. Dostum uzak dur. Uzak dur. Hayır. Arkadaşlar ben bu Kit'ten ne çektim? Ay Kitty çok güçlüymüş ya. Efsane olmasa şaşmamalı. Bayağı güçlü gözüküyor arkadaşlar. Kitty çok hızlı ya. Hemen yetişiyor bana. Koş dostum koş. Kitty geliyor dostum. Kitty geliyor. Arkadaşlar bu harita çok iyi olmuş. Onu hemen söylemem gerekiyor. Hayır dostum Kitty geliyor, koş. Lan hayır. Koş dostum. Ah aşağı dur, aşağı düşeceğim, aşağı sakın düşme. O Kitty hoşça kal dostum, hoşça kal dostum, hoşça kal. Ay Kitty şaka yaptım. Arkadaşlar Kitty'den karşıma geliyor. O ne lan? Oha korsan beri gidiyor lan. Oha korsan beri gidiyor. Oğlum bu arada çok çılgın lan. Herkes korsan beri dönüşüyor. Ne oluyor lan burada? Arkadaşlar dedim size bu arada çok çılgın. Şu yukarıdan çıkacağım. Hadi yukarıdan özgürle lan, çıkamıyorum, illa buradan gideceğim. Arkadaşlar bu arada çok çılgın demiştim ben size ya. Oha Jesse de bizi karşıladı. Jesse dostum nereden gideceğim? Açıl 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 açıl. O ne lan 3'te 2'si. Oho ver bakalım. Gaz dostum gaz gaz. Oha oğlum çok güzel gözüküyor yalnız. Her tarafa çok güzel olmuş ya. Brawl Stars dostum işte en sevdiğim oyunlardan. Brawl Stars'ı çok seviyorum ya. Ya bir dönem çekiyordum arkadaşlar, şimdi biraz ara verdim arkadaşlar Brawl Stars'a. Çünkü Roblox daha çok seviyorum, ben de Roblox karar verdim. Hadi dostum zıpla. Oo hayır düşmesin aşağı, tamam. Dostum büyük kutudan bana şimdi efsane çıkıyor. Hop. Abi ona bir şey kırıldı. O tahta kırıldı lan. E kırıldı, ben bunu nasıl geçeceğim? Ha, tamam. Baş dostum koş. Bas dostum koş. Oh be hemen kırılıyor arkadaşlar, çok hızlı kırılıyor. Mega kutu aç şunu. Hadi dostum keşke şu kutuları açabilsek, çok daha havalı olurdu ya. Çok da eğlenceli olurdu.
Oha kaya geliyor. Aga TNT var. TNT boom. Yok arkadaşlar olmadı ya. Hadi dostum. Koş oğlum harika gözüküyor orada. Koş dostum, kaya geliyor, hayır. Bu kayadan bıktım, yine kaya geliyor. Saklandım. Hadi dostum koş koş koş. Abi çok güzel olmuş ya. Aynı Brawl Stars hikayelerindeki gibi arkadaşlar. Brawl Stars kısa videolarındaki gibi olmuş ya. Çok güzel yapmışlar dostum, çok iyi. Arkadaşlar bayağı iyi yapmışlar bu dostlarım. Haydi dostum koş. Koş dostum koş. Brawl Stars için. Roblox için, ikisi için. Koş dostum, orada bir şey gördüm. Bu kim lan? Acaba ne gelecek karşımıza? Bu kim? Neredesin lan? Bu ne? Lan Dynamike. Dynamike hayır dostum. Dynamike hayır. Arkadaşlar sakın bunu yakalayın. Patlatır, herkesi patlatır. Dynamike uzak dur lan, küçük Dynamike. Baş tuşa. Hayır hayır. Lan Dynamike seni görmüyorum. Dynamike dostum uzak dur benden, kaçacağım zaten. Abo oğlum Dynamike geliyor dostum. Dostum Dynamike geliyor. Abo kuş. Koş dostum koş. Hayır dostum Dynamike uzak dur benden. Dynamike. Oha arka Dynamike var. Dikkat şimdi yukarı bombayla yukarı zıplayabilir çakal. Beni kandırmaya çalışıyor arkadaşlar, izin vermeyin. Haydi dostum koş. Koş dostum koş. Dynamike yetişebilir bize. Aa Carl var lan, Carl. Dostum at şu kazmayı. Abo arka çok güzel. Herkes var resmen ya. Tüm Brawl Stars karakterin hepsini gördüm resmen. Ama görmeyeyim hala birkaç tane daha var. Onları görebilir miyim acaba ileride? Bence ileride onları görürüz ya. Değil mi ya? Arkadaşlar göreceğiz değil mi? İçime öyle geldi. Haydi dostum. Neredeyim ben? Neredeyim ben dostum? Enerji içi. Ver dostum, bu enerji içiye ihtiyacım var. Bir tane enerji içi. Oh be, işte enerji bu dostum. Enerji ya vücudumdan akıyor. Kanımdan içeri her tarafa enerji gir dostum. Bu enerji içi içiyorsun arkadaşlar. Çok hızlı oluyorum arkadaşlar. Çok çok hızlıyım. Bakın. Valla çitadan bile daha hızlıyım. Aslandan daha hızlıyım. Kaplandan daha hızlıyım dostum. Ben çok hızlıyım. Ay dostum. Oğlum bu arada acayip güzel. Aa düşme sakın. Ama aşağı düşme arkadaşlar. Aşağı düşme, en baştan başlarız. Aşağı sakın düşmeyiz. Haydi dostum biz burayı yaparız dostum. Buralar bizi durduramaz. Hadi dostum yapacağız. Oh be. Başardım şu an. Abi şu an çok iyiyiz arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Hadi dostum hadi. Hadi yapacağız biz burayı. Biz burayı yaparız. Hadi dostum bunu yaparız. Bak sonra. Arkadaşlar burada bize bak. Bir alacak için sona ulaş. Bak sonunda arkadaşlar bize mega kutu veriyor galiba. Dostum hadi son ulaşıp o mega kutuyu açacağım. O mega kutudan arkadaşlar efsanevi çıkaracağım. Ondan sonra video patlayacak. O boom falan her taraf bombalar patlıyormuş. Abi çok iyi oluyormuş. Hadi dostum. Pekala. Koy. Koydum. Zıpla. Zıpladım. Aç. Bastım. Zıpla. Tekrar zıpladım. İşte oğlum ne kadar pratik ha. Zıpla hoppa hoppa şuppa. Haydi dostum. Şimdi koş bakalım. Neredeyim ben? Burası aa rüzgar. Rüzgar hiç etkilemiyor. Rüzgar biraz etkileydin dostum. Hiç etkilemiyorsun. Etki yok ya. Bak etki sıfır. Haydi dostum hadi. Tırman. Arkadaşlar tırman, buradan kaçmam da gerekiyor. Bir yandan bu karakterle merak ediyorum. Ya şimdi yakalanıp o karakteri görsem mi acaba? O ne lan, bu ne lan? Bu ne oğlum, bunlar tık tık çıkıyor da burası çok garip olmuş ha. Abi gerçekten tam bir Brawl Stars havası süper olmuş bence ya. Ben bayıldım haritaya. Harita çok iyi arkadaşlar. Eğer ben bu yapımcıyı arkadaşlar bulursam diğer haritadan oynayacağım mutlaka arkadaşlar. Bu sunucu çok güzelmiş ya. Vallahi eğer haritayı böyle yapacaksa ben bu adamın haritalarını oynarım ya. Çünkü çok iyi arkadaşlar. Baksana bayağı iyi gözüküyor. Diğer daha önce bir sürü kanalda bir sürü kaçış haritası gördünüz. Hiçbiri yani şu Brawl Stars kadar iyi yapılmamış yani. Gerçekten şuna baksanıza. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi yapılmış. Haydi dostum hadi. Kaçalım şimdi hadi. Zıpla. Çok iyisin dostum. O bak burada vanalardan bak su püsküsü var, daha olur.
Püs, çok havalı olur yalnız. Haydi dostum hadi. Koş dostum. Koş. Zıpla. Sakın düşme aşağı, aşağı sakın düşme hadi dostum. Zıpla. Oo abi hadi hadi yapacağız. Lan oğlum çok güzel bak, boruların içi çok güzel olmuş ya, ben bayıldım bu haritaya. Peki orada rüzgar gözüküyor. Bu ne rüzgarı? Ne çıkacak karşımıza? Lan bu nerede? Hayır sen kaktüse çarpma arkadaşlar. Kaktüse çarpma. Dur hiç koşmuyorum, bekleyin bakın. Direneceğim, direneceğim, direniyorum. Hadi. Şaka, direnmiyorum. Zıpla dostum hadi. Arkadaşlar sakın düşmeyin. Hop dikkat, kaktüse sakın çarpma. Kaktüse çarpma. Diken miken olarak tarım. Sakın kaktüse çarpma. Hadi dostum. Hadi dostum. Oh be, sona kadar vardık, güzel. Pekala dostum. Hadi hadi bir karakter görelim ya. Vallahi bir karakter merak ettim. Yukarı çık diyor. Zıpladım yukarıya. Doink kafam çarptı. Doink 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 doink. İşte bu arkadaşlar. Çok iyiyiz ya. Şu an bayağı iyiyiz. Ay hiç karakter görmüyor şu an. Hop aşağıya çık. O ne? Karakter var orada. Ben kaktüsün arkasında bir şey görüyor muyum? Aa yine kaktüs. Spike. Spike sen misin bu? Hayır dostum, Spike var arkadaşlar, bu Spike. Spike dostum lütfen. Aa Spike kafam ne yaptı lan? Hayır arkadaşlar, Spike hayır, dikenli bombasını attı. Hiçbir şey göremiyorum. Hayır koş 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 koş. Spike uzak dur ben dostum. Dostum benden uzak dur çabuk arkadaşlar. Bu Spike öldürmek için bana silah lazım. Silah aldım. Hadi dostum koş lan, atma artık Spike, şu bombaları atma. Oh vurdu kafa, diken diken nereden diken battı. Spike küçüksün küçüksün ama sen bombaları iyi yersin dostum. Al sana bomba. Kaktüs arkasına saklan. Ya kaktüsler geçti, bu kaktüs her şey. Vur şunu hadi. Vur. Lan vuramıyorum. Bekle. Vur. Vurdum. Vur. Lan vuramıyorum hadi. Vurdum çok iyi. Tekrar. Tekrar vurdum güzel. Hadi yakalayacak beni sakın. Vur bir kez daha. Bir kez daha vurdum. Spike git artık başıma. Hadi dostum Spike bir devril. Oh be Spike gitti arkadaşlar. Spike. Abo Spike patladı arkadaşlar. Arkadaşlar ensemde her taraf kafamın her tarafı diken diken battı. Bu ne ya? Vur şuna. Haydi dostum hadi. Geldik şimdi. Oyunun en zevkli kaydırağa geldik. Yuhuu, işte bu kaydırak dostum. Oho ayağım kafam her tarafım sürtüyorlar. Oo, oh. Her tarafım bağırdı lan. Bu neydi böyle ya? Kafam çok acıyor. Kafam başım ağrıyor, başım ağrıyor. Haydi dostum hadi. Arkadaşlar yapacağız şimdi. Buraya değer geçerse acaba bizi finalde ne bekliyor? Finalde hangi Brawl Stars karakteri onu merak ediyorum arkadaşlar. Finale hiç bakmadım arkadaşlar. Finalde galiba çok iyi bir karakter olduğunu düşünüyorum ya. Acaba ne? Leon mu, Crow mu, daha bir sürü yoksa diğer Brawl Stars karakterim arkadaşlar. Hangisi oldu yorumlara yazın. Oo geçtim bir tanesinden şaka maka. Ama birini geçtim. Haydi dostum. Geç. Geçtim bunu, hadi dostum çok iyiyiz. Dostum yapacağız. Geçtim. Ah be geçemedim. Haydi dostum bire uçuyorum arkadaşlar. Yine Süpermen gibi uçuyorum dostum hadi. Geçtim birden geçtim hadi. Haydi dostum hadi. Yapacağım yapacağım. Bana güven yapacağım. Yaptım. Ah tamamdır. Hayır git önden. Haydi dostum hadi. Yapacağım sıra üçü de geçtim. Oh tam geç. Az önce bu üçte ölmüştüm ya. Şimdi size dörtte hadi dostum. Dördü yapacağım. Bekle. Hayır ah tamam yaptım. Yaptım. Aşağı düşme. Hayır. Ah tamam. Oh be Allah'tan güzel bir kez daha gitti. Yoksa az kaldı tekrar düşecektim ya. Bu ne ya? Haydi dostum. Oo buradan ne yapacağım şimdi bakalım. Uhu yine köprü arkadaşlar. Demir borular. Keşke şuna var daha Brawl Stars'a yönelik bir şey olsa. Bunu hep aynı ya. Hep bu demir.
Düz düz demir. Demir demir demir. Koy koy demir. Zıpla zıpla demir. Demir demir demir. Uf, arada demir şarkısı yapmadım. Demirden bir şarkı. Oho, demirden kalp. Müthiş. Ne bu? O Kitty. Vallahi Kitty geldi abi. Yine Kitty geldi. Sık şu Kitty. Bekle şuraya sıkacağım arka. Buradan sıkar. O varamaz zaten bana. Za bak vuruyorum bak. Çok iyi vurdum. Haydi dostum. Oğlum yaklaşıyor bu. Ama al şu yükü. Bir yükü aldım. Tam bir yükü aldım. Sık şuna, ateş ediyor. Hayır. Hayır dostum hayır. Çabuk. Buradan bir tane yük almaya bir tane daha yük aldım. İki yüküm oldu. <laughs> Bir yükleri yazsa yükleri alamıyorum ya. Al, üçüncü yükü de aldım. Şu an çok güçler arkadaşlar, güzel. Bayağı güçlenmiş olmalıyım. Dördüncü yüke ulaşmak istiyorum ama dördüncü yükü de aldım. Son yükteyim dostum. Son yükü de aldım. Gittin işi bitti. Hayır. Hayır. İzin vermem. Kitty bir kolu git. Tam bir Kitty bir kolu gitti. Ah, son yükü de aldım. Tüm yükleri aldım. Kitty artık elveda dostum. Git buradan. Hoşçakal Kitty. Pis pis hadi hoşçakal pis pisi. Bay bay. Pis pis bay bay. Obo. Bunu arkadaşlar bu arada ben bir şey görüyorum. Bak burada bir şey kazanmışız. Al diyelim. Aldım. Ne aldım? Bu ne? Hız babanın gibi bir şey. Abi şimdi mi geldi ya? Az önce keşke Kitty ile dövüşürken alsaydım ya. Unuttum ya. Hayır. Hayır dostum. Yık şu kapıyı. Brawl Stars'tan kaçış başladı. Aa, çok hızlı. O ne lan? Neredeyim ben? Abo geldim sonra. Arkadaşlar ya bakayım. Hız katıyor mu ona bakacağım. Yok, aynen hız katıyor bak, çok biraz hız katıyor. %30 falan hızla veriyor. Arkadaşlar vallahi şu kitten kaçmak birazcık zor oldu ama başardım ya. Arkadaşlar Brawl Stars zaten kaçmayı başardım neredeyse ama az kaldı arkadaşlar. Henüz daha buralara varmadım. Bak hızlı hızlı tırmanıyor. Hadi dostum çok hızlısın. Devam et böyle zıpla. Tekrar zıpla. Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha tekrar üstüne. Hayır aşağı düşüp bekle tabii yapacağım. Pes etmem arkadaşlar, bu kadar geldim. Pes edemem. Pes etmeyeceğim. Başaracağım. Hadi. Tırman dostum, ne var orada? Helikopter. Mega kutu ve helikopter var dostum. Hadi ulaşalım artık. Oho, ben bekle bunu bırakayım. Arkadaşlar şu anda Brawl Stars Berry haritasından kaçmayı başardık ve şu helikopter yükseliyor bakalım. Finalde biz nereye götürecek onu merak ediyorum. Bakalım finalimiz nasıl olacak? Haydi dostum götür beni finale. Arkadaşlar başarılı şu alt sağ altta ödül rozetimizi almayı başardık dostum. Bu süper oldu. Uhu, baksana Brawl Stars karakterlerle gözüküyor orada. Bekle bakın buraya gelelim, ne var burada? Başardım arkadaşlar, artık özgürüm. Brawl Stars'tan kaç ve başardım dostum, yaşasın işte bu. Umarım hoşunuza giden videomuş arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu tarz daha fazla Brawl Stars Berry haritası istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye dostum, bye.